Vajinismus bir kaygı bozukluğudur. Çiftler birbirini sevmekte, ön sevişmede haz bile almasına rağmen ilişki birleşme anına geçtiğinde bir kaygı ve korku ile kadının kendisini kasması, bacaklarını kapatmasını, eşini iterek kendisini geriye çekerek ilişkiye sonlandırması durumudur. Genelde vajinismusun kökeninde ilk geceyle ilgili anlatılan bir takım hikayeler, abartılı ve yanlış bilgiler yer almaktadır. Bu bilgiler zaman içinde kişinin bilinçaltına işlemekte ve kaygıların artmasına neden olmaktadır. Özellikle aile yetiştirme döneminde, genç kızlık döneminde küçükken bir takım bilgileri vermemesi de vajinismusa neden olabilmektedir. Vajinismus yüzde doksan oranında bir bilinçaltı sorunudur. Yani bilinçaltına atılan bir takım yanlış duygu ve düşüncelere bağlıdır. Hipnoterapinin amacı da işte bilinçaltına doğru şekilde bilgi vermek, yani kişide bir farkındalık oluşturmak, bir içgörü kazandırmaktır. Hipnozla ilgili yapılan tedavilere hipnoterapi adı vermekteyiz. Hipnoterapiler kadınlarda özellikle özgüveni kazanması, gevşemenin sağlanması, rahatlamanın sağlanması, kas spazmının engellenerek daha kişinin kontrollü bir şekilde kaslarına hakim olmasını öğrenmesi açısından son derece önemlidir. Burada unutulmaması gereken nokta hipnoterapi, yani hipnoz tedavileri hiçbir zaman vajinismus yani bir cinsel korkuda ilk tedavi seçeneği değildir. Hipnoz tedavileri verildikten sonra da mutlaka bilişsel cinsel terapilerle, kişilere yapılan bir takım egzersizlerle, bir takım verilen öğretilerle tedaviler pekiştirmelidir. Yalnızca hipnoz tedavilere destek olan, tedavileri hızlandıran, süreci oldukça hızlandıran ve rahatlatan bir tedavi olanağı sunmaktadır. Hipnoterapiyi biz de kliniğimizde kullanmaktayız uygun vakalarda. Hipnoterapilerle de e, aldığımız sonuçlar oldukça yüz güldürücü olmaktadır. Tabii burada hastanın istekleri de önemli. Hipnozdan korkmaması, hipnozu iyi tanıması için öncelikle bilgilerin verilmesi gerekmektedir. Hipnoz bir sihir değildir, bir büyü değildir. E, kişi hipnoz altındayken bir uyku hali geçirmez. Yani bilinci tamamen açıktır ve her şeyin farkındadır aslında. Bir çeşit hayal kurdurma mekanizmalarıyla bilinçaltı rahatlatılmakta, gevşeme ve rahatlama sağlanmaktadır. Hipnozdan sonra uygulanan davranışsal terapiler, yani bir takım egzersizler tedavi sürecini oldukça hızlandırmakta ve sonuçları yüzde yüz olacak şekilde ve yüz güldürücü olacak şekilde gerçekleşmesine neden olmaktadır. Hipnoterapi doğru kişiler tarafından yapıldığı zaman oldukça anlamlı sonuçlar doğuran bir tedavi tekniğidir.